Ekip arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Türkiye'nin karla imtihanını ekranlara getirdi. Getirmeye de gün boyu devam edeceğiz. Şimdi özellikle soğuk havalar geliyor. İklim bilimcilerin açıklaması bu ama soğuk hava ile birlikte rüzgarlar. Bu görüntüde şiddetli ani rüzgarların yaşandığı noktalar, özellikle yurdun batısında ve güneyinde şiddetli rüzgarlar da yaşanacak. Şimdi birçok kar yayını ekranlara getirdik. Kar kelimesiyle yan yana en az gelen şehirlerden biri İzmir. İzmir'e gideceğiz. Ben de bir İzmirli olarak çok az İzmir'de yaşadığım sürede kar görmüştüm ama Sefer Ayçe çok deneyimli bir isim elbette. La Nina soğukları geliyor. Hatta kapıyı çaldı ve geldi. Ne anlama geliyor? Bu kış diğerlerinden daha mı soğuk geçecek? Bu yayını İzmir'den hazırladı. Biraz daha konforlu bir alanda daha uzun süre konuyla birlikte kalacak. Kolaylıklar dileyelim ve sözü Sefer Ayça'ya, değerli konuğuna bırakalım.
Teşekkürler. A Haber Radyo ortak yayında sizlerleyiz. Evet, daha konforlu bir alan ama İzmir gerçekten birkaç gündür çok soğuk. İzmir'de çok alışkın olmadığımız bir soğuk var. El Nino dönemi bitti, La Nina dönemi başladı. Orada El Nino'da biraz daha rahattık ama La Nina'yı hep söylemişti uzmanlarımız. Yayınlarımızda da aktarmıştık, çok sert bir kış geçecek diye. Evet, La Nina geldi ve nasıl geldi? Oldukça soğuk geldi. Peki nasıl devam edecek? La Nina demek aynı zamanda kuraklık demek. Onu da altını çizelim. Uzmanlarımız ne diyor? Uzmanlarımız dedikleri çıkıyor. Uzmanlarımız ne diyecek? Onu da konuğumdan alalım. Hoş geldiniz.
Merhaba. Merhaba.
Siz de ilk defa montla görüyoruz.
Evet, ilk defa bu sene çok erken giydik. Gerçekten Kasım çıkmadan çok ciddi bir soğukla karşı karşıyayız ki İzmir'in ortalama Kasım ayı sıcaklığı 14-14,5 derece falandır. Şu anda 7-8'lerde geziyor. Çok ciddi anlamda düştü ama bütün Türkiye'de çok erken bir kış geldi bu yıl. Yani gerçekten hatta İzmir'de, Bozdağ'da bile mevsimin ilk karı düştü.
Erken geldi dediniz. Neden erken geldi? La Nina nasıl şimdi? La Nina geldi.
Evet, şu anda zaten La Nina beklediğimiz bir olaydı ki NOAA verileri de zaten bunu gösteriyordu zaten. NOAA da bunu açıkladı zaten. Özellikle Kasım Aralık'tan sonra ciddi bir soğuma gelecektir diye geldi. Bu beklediğimiz bir şey. Şimdi 2020-22 arası 3 sene bir La Nina dönemi vardı aslında. Hiç El Nino pek uğramadı. La Nina demek kuraklık demek ki zaten çok kurak bir 3 yıl yaşadık. Ardından 2023'e geldik. Bir süper El Nino ile karşı karşıya kaldık.
Evet.
Yani iklimler hep birbirini dengeler. Yani bir sene, birkaç sene çok soğuksa daha sonra şeyler çok sıcak geçer zaten ki biz bunu yaşadık zaten. 2023'ten sonra müthiş bir El Nino geldi, süper El Nino geldi. Bütün dünyayı sel götürdü ve arkadan zaten beklediğimiz gibi artık La Nina dönemi gelecek dedik ve geldi zaten şu anda.
Nasıl geçeceğiz? Bu kışı nasıl geçireceğiz? Şimdi çok fazla kar var. Arkadaşlarımız hep kar yayınları yapıyoruz A Haber olarak. Bu kış nasıl geçecek? Kuraklık Nasıl olacak ve aynı zamanda yağışları ne zaman bekliyorsunuz?
Şimdi bu verilere göre, yani NOAA verilere göre çok sert bir kış. Ya son belki 50-60 yılın belki en sert kışlarından birini yaşayacağımızı gösteriyor. Tabii kuraklık dediğimiz olay, kar yağışı olur ama yağmur biraz eksik yağar. Ama ben Şubat ayından sonra yağışları bekliyorum, ciddi barajları hareketlendirecek. Bugün itibariyle Tahtalı Barajı %11.87'ye düştü. Yani rekor bir düşüş bu.
Rekor bir
2 gün yağmasına rağmen Tahtalı'da bir kıpırdama olmadı. Yani öyle yağmur yağınca hemen baraj yükselmez ama Şubat'tan sonra ben bekliyorum.
Geçen yılın Tahtalı'daki oranı neydi? Bu sene şu anda rekor bir düşüşte.
Evet, geçtiğimiz sene %27,5'tu bugünlerde ve bu sene maalesef %11.87'lere düştü ki daha da düşecektir zaten, daha düşmeye devam edecektir. Bu da beklediğimiz bir olay, yani bizim için çok da büyük bir sürpriz değil yani bu olaylar. Dediğim gibi doğada müthiş bir denge var. Çok soğuğun arkasından çok sıcak gelir, çok sıcağın arkasından çok soğuk gelir. Mutlaka çok yağışın arkasından çok kurak dönem, çok kurağın arkasından da çok yağış dönem gelir ki bu yıl son 40 yılın en kurak dönemini yaşıyoruz şu anda biz Batı Anadolu'da.
Yazında en sıcak dönemini yaşadık.
Evet, yazın zaten 2024'ün Ocak ayından bugüne kadar bütün aylar Mayıs ayı dışında, Mayıs ayının hafif bir daha düşük olmuştu, ortalamanın altında düşük olmuştu ama diğer bütün aylar zaten çok yukarıdaydı sıcaklık açısından. Artık onu dengelemenin zamanı geldi ve doğa dengeliyor.
Dengeliyor. Yağışları ne zaman tam olarak bekliyorsunuz ve ne kadar sürer? Son sorumda yazı nasıl geçecek? La Nina yazı nasıl olur?
Şimdi yağışlarda ben Şubat'tan sonra yağış bekliyorum. Şubat, Mart ayından sonra ciddi yağışlar, yani barajları hareketlendirecek yağışlar diyeyim. Yağmur yağar, mutlaka yağış olur yani önümüzdeki 8-10 gün içinde tekrar yağmur veriyor ama yağış veriyor ama asıl barajları doyuracak olan, barajları yükseltecek olan şeyler, yağışlar Şubat'tan sonra gelecek. La Nina dönemleri 9 ile 12 ay arası süren dönemlerdir. Yani çok fazla uzun değildir. Yani bir yılı pek geçmez. Ama 2020-22 arası bir istisnai bir durumdu bütün dünyada. Şu anda Şubat'tan sonra tekrar her şey yoluna girecektir. Yani normal mevsimlere dönüş yapacağızdır.
Kar ne kadar sürer tahminlerinizde? Çünkü çok fazla erken gelen bir kar var. Kar ne kadar sürer?
Kar 15 güne kadar önce zaten Van'da falan başladı, Doğu'da falan başladı zaten.
Bizi aramışlardı. Evet.
Evet, bayağı bir kar dediler, çok erken geldi bu sene kış ki gerçekten öyle. İşte görüyoruz birçok doğudaki köyler şeyin altında kaldı. Evler daha doğrusu karların altında kaldı. Daha bu başlangıç, bu yıl çok biraz sert geçireceğiz.
Çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Sağ olun.
Evet, konuğumuzun belirttiği gibi oldukça sert geçecek. Zaten daha önce de Van'da da erken başlamış kış erken geldi dedi ama oldukça sert bir kış geçecek. Çünkü La Nina kışı başlıyor. Oldukça sert bir kışın ardından da yağışlar Mart ayında beklediğini söyledi diyelim. Sözü tekrardan sana bırakalım.